Ben sana zalim seni giderim.
Anneciğimi söylesene.
Üşüdüm üstümü örtsene anne, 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 anneciğim. Üşüdüm üstümü örtsene anne, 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 anneciğim. Örtsene anne.
Evet, karşınıza pompon kızlar.
Evet, burada müftülük binasındayız. Biraz şey şimdi. Hadi. Sordum sarı çiçeğe, annem baban var mıdır?
İsmail.
Sarı çiçeğe, annem baban var mıdır?
Seni müftülük, müftülük korosuna alıyorlar.
Çiçek eldir derviş baba, annem baban topraktır.
Ya,
Aman çekme canım çekme. Devamını ben biliyorum.
Ahmet demin sesi versene.
Devam. Başka istek parçanız var mı? Şarlatanlar gibi.
İsmail.
İstek parçanız var mı?
Amele mamele.
Var mı?
Gökyüzünü söylesene.
Ha? Hayır.
Gökyüzüne yandım.